Hadi geldim. Selamünaleyküm, hi.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Hay.
Ne haber, nasılsınız?
İyi Doğu Bey, siz nasılsınız?
İyi geldik işte düğün.
Evet.
Ege'mizi evlendiriyoruz. Mutluluklar dileyip şakasız ciddiyetle.
Benim değil.
Şunu editleyemedim lan.
Hanımefendi kaçtı?
Hanımefendi organizatör ya. Artık beni iyice vallahi faka bastıra bastıra yani eğlenceye çevirdiniz bu işi.
Evet.
Ya arkadaşımız ya.
Yok estağfurullah.
Organizasyonu yapan kişi.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyi abi, sizin nasıl gidiyor?
Ne olsun abi, çalışıyoruz.
Bunu editleyemedim lan bir türlü. Oh!
Resmiyeti koruyorsun abi.
Nasıl şöyle şeye gerek yok. Smoking dünyasına girmedim.
Resmiyeti koruyorsun.
Ha?
Çok şık olmuşsun.
Ne diyorsunuz?
Çok şık olmuşsun. Çok şıksınız.
Doğru mu?
Evet.
Saçı özenmiş gibi değil. Çok.
Özenmişsiniz birazcık sanırım.
Yok valla şöyle şöyle dağıttım ya.
Evet, bir şeyler olmuş ama.
Ha? Sizin nasıl gidiyor?
<laughs> İyi ne olsun, çalışıyoruz işte.
Bunlar yayınlayamadığınız kısımlar değil mi? Boş kısımlar.
Evet.
Gereksiz hal hatır soruyor.
Önemli olan sizin nasıl gitti? <laughs>
Eyvallah, devam bizim ya. Bir şey yok. Kutlayacağız, çıkacağız.
İlişkiyi soralım, nasıl gidiyor?
İlişkiyi gitmiyor.
Niye gitmiyor?
Bitti.
Beraber geldiniz ama
Bitti diyor.
Hangi ilişki? Sıda o şey ya, organizatör.
Hala anlayamadı.
Alakası yok yani. İlişki değil.
Espri sandı. Bitti mi?
Yok valla beni karşılamaya çıktı.
Ama şu anki beraberliği de
Bitti mi?
Bitti bitti.
bitmiş.
Tek.
Abi peki efendim düğünde gözünüze kestirdiğiniz biriyle evlenir misiniz?
Evet. Size güzel güzel açıklayayım her şeyi. Bakacağız.
<laughs>
Bir fotoğraf alayım hemen.
Darısı başınıza o zaman. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olasın.